Merhaba sevgili dostlarım. Bu videoda Java programlamayı yapabilmemiz için gerekli ortamların kurulmasını yapacağız arkadaşlar. Bu birazcık sıkıntılı Java'da. Çünkü J D K'sıdır, yolunu eklemesidir falan gibi bazı problemleri var. O yüzden videoyu benimle beraber entegre şekilde devam ederseniz sizler için güzel olacaktır. Şimdi iki farklı yapımız var arkadaşlar. Bir J D K'mız, bir de I D E'miz var arkadaşlar. J D K arkada çalışmasını sağlayan, I D E de içerisinde kodları yazdığımız programlar olarak özetlenebilir. İlk başta internete J D K olarak arattığınız zaman arkadaşlar oracle nokta com'un Java adında bir e, alt sitesi var ve burada da e, diyor ki arkadaşlar indirmelerimizi yapacağız. Direkt indirme noktasına zaten geliyor. Linux, macOS ve Windows için farklı indirme seçeneklerimiz mevcut arkadaşlar. Ben Windows indireceğim için, kullanacağım için e, Installer Windows bölümünden bakın burada exe olarak mı indirmek istiyorsun yoksa zip olarak mı indirmek istiyorsun? Direkt exe olarak indirin. E, bilgisayarınızda exe olarak bu durum dursun arkadaşlar. Bunu indirdiğimizi varsayıyorum. E, yapmamız gereken şöyle bir işlem var. Şöyle bir dosya inecek arkadaşlar. E, bunu çift tıklayıp çalıştırdığınız zaman evet dedim. E, bunu keşke evet demeden önce bir şey gösterseydim. Bu hazır çalışırken arkadaşlar C M D'ye bir gelin. C M D'de şöyle bir şey yapın arkadaşlar. E, reinstall diyor zaten bende. Bende kurulu olduğu için. Buraya bir Java yazın arkadaşlar. Java yazdığınızda zaten burada e, sizin için not found adında bir e, değer döndürecek arkadaşlar. Sebebi bilgisayarınızda yolunu bulamamasından ötürü. Bunu kurduğunuz zaman normalde bunu yapmaz. Fakat hocam yine yaptı, benimki hala çalışmıyor. E, şöyle bir yol var arkadaşlar. Bu bilgisayara gelip e, C'ye gelin arkadaşlar. C içerisinde kurduğunuz zaman zaten program files'ın içinde Java'nın, onun içinde J D K on sekiz, onun içerisinde de bin e, kısmına girdiğinizde şöyle java nokta exe adında bir dosya var. Bu dosyanın olduğu klasörün yolunu şuradan bir kopyalayın arkadaşlar. Daha sonrasında e, kapatmasaydık keşke. Heh. E, bu bilgisayara sağ tık yapın. Özellikler deyin arkadaşlar. Şöylece gelişmiş sistem ayarlarına gelin. Buradan yol ekleyelim. Ortam değişkenlerine gelin arkadaşlar. Path bölümüne çift tıklayıp Kaya, ben Kaya'nın içerisine ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada yeni deyip C T R L V dediğinizde ve Enter dediğinizde bu işlem meydana gelecek ve şöyle bir işlem olacak. Tamam deyin, tamam deyin, tamam deyin. Şuralardan çıkın arkadaşlar. Artık e, C M D ekranına tekrar gelelim.
Java olarak pardon Java olarak arattığınızda e, bu şekilde bir yapıyla karşılaşacaksınız artık arkadaşlar. Yani problem ortadan kalkmış olacak sevgili dostlar. Şimdi e, bu bölüme geldiğimizde ikinci olarak bizim bir I D E indirmemiz lazım arkadaşlar. Ben burada IntelliJ I D E A'yı indireceğim arkadaşlar. E, IntelliJ I D E A sitesine geldiğinizde download bölümü otomatik olarak gelecek. Burada Ultimate mi indirmek istiyorum, Community mi indirmek istiyorum? Böyle bir seçenek var. Community ücretsiz arkadaşlar. E, indirdiğiniz zaman sınırsız bir kullanım hakkınız var. E, Ultimate'de de tabii ki Pro versiyonu gibi bir şey bu arkadaşlar. E, Ultimate'i öğrenciler için özellikle söylüyorum bunu. E, büyük kitlemde zaten öğrenci olduğunu da düşünüyorum. Üniversite öğrencileri için arkadaşlar bu. E, mailleriniz var hepinizin. İşte bilmem ne bilmem ne edu nokta tr ile biten. İşte e, burayı Ultimate olarak indirdikten sonra arkadaşlar mailinizle buraya kaydolup e, daha sonrasında e, ne yapmanız lazım? Doğrulamanız lazım. Eğer doğrularsanız arkadaşlar bunu siz sınırsız kullanabiliyorsunuz. Ee, eğer üniversite okumayan veya lisede olan arkadaşlar için e, durum söz konusuysa Community indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Crack'tir, şudur budurla uğraşmayın. Bilgisayarınızı durduk yere sıkıntıya sokmayın arkadaşlar. E, zaten bizim yapacağımız büyük bir çoğunluğu e, Community'de de aynı şekilde olacağı için yüzde doksan dokuzluk bir orandan bahsediyorum. Bunlar çok ileri yerler. Zaten şu an öğrenmeyeceksiniz. E, Community indirmeniz yeterli olacaktır. E, farklılıklar neler? Mesela Profiling Tools bölümü varmış. İşte e, Java E E var. Bakın bu birazcık farklılık oluşturuyor. H T T P kısmı var. İşte e, içerisinde JavaScript, TypeScript, e, H T M L, C S S, Node nokta J S gibi e, yazılım dillerinin de kodlamalarını yapabilmeniz mümkünmüş. Database tool'ları varmış. Remote Development varmış. E, burada da yine Collaborative Development olarak da e, bu şekilde eklenmiş. Ee, burada işte üç guest host'u oluşturabiliyormuşsunuz. Session length of up to e, thirty, thirty e, minutes demiş arkadaşlar. Bunlar ileri seviye yerler. Zaten şu anlık işinize çok yaramayacak. E, şu şekilde gelelim. Kurduğunuzu varsayıyorum arkadaşlar. IntelliJ I D E A olarak da kendimde aratıyorum. Ee, şöylece bir açılmasını bekleyelim. Ha, buradayım zaten. Ee, burada arkadaşlar ben şunu bir tekrar kapatayım. Tekrar açacağım. IntelliJ I D E A şöyle bir açılsın. Ee, sol tarafta açıldı. Diğer ekranda. Onu çekeceğim şimdi. Heh. Ee, bu şekilde arkadaşlar bir e, karşılama ekranı bize geliyor. Ee, burada pluginslerimiz falan olacak arkadaşlar. Bunlar ayrı mesele. Ee, şuradan ayarlar bölümüne bir gelelim. O, burada şey var mı?
E, check for updates deyin arkadaşlar. Update'iniz var mı? Ona bir bakın. E, varmış arkadaşlar. Update'imiz gördüğünüz üzere buraya geldi. Zaten ilk kurduğunuzda update olmaz genelde. Ama e, varsayalım e, olduğunu varsaydığınızda, yani tekrardan yani mesela Kotlin'e bir update gelmiş. Update dediğimde kendi otomatik olarak dosyaları updatelemiş oluyor arkadaşlar. E, kurulumlar bu. Yani çok bir şey de yok aslında. E, sorunlu bir noktası da yok arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. E, şöylece. Arkadaşlar farklı I D E'ler de var. Mesela Java I D E'leri olarak bir aratalım. E, şurada şu sitede toplu bir şekilde duruyor. E, işte Doktor Java var. BlueJ var mesela. E, veya MyEclipse var. E, Eclipse arkadaşlar, Eclipse önerilebilir. E, IntelliJ IDEA önerilebilir. NetBeans önerilebilir. Burada var mı NetBeans? Burada yok NetBeans. Var, buradaymış. E, NetBeans ve Eclipse arkadaşlar, bunun ikisini de kurabilirsiniz. Bunlar neye göre değişiklik gösterir hocam? Neyi kurmamızı nasıl karar vereceğiz? E, tavsiyem arkadaşlar IntelliJ IDEA'dır kesinlikle. Daha kompleks, daha böyle e, işinizi yarar bir yapısı var. Fakat altını çizmek istiyorum. Bilgisayarınız kaldırmıyorsa, okuldaki hocanız işte takıntı yaptıysa, NetBeans'tan yapacaksınız diyorsa arkadaşlar uyun duruma, e, uyum sağlayın. Hiçbir şey değişmez. Yani hiçbir şeyiniz değişmez arkadaşlar. E, büyük bir editör değil dediği gibi bak mesela, ama onun kadar başarılı Eclipse için e, kodlama mesela renklendirme özellikleri bunlarda da var diyor. İşte biz IntelliJ bunların bir üstü arkadaşlar olarak kullanacağız. E, temel olarak işlemleri bu şekilde söylenebilir. Hala update işlemini yapıyor bu arkadaşlar. Bunu da indirelim aşağıya. Minimalize diyelim. Şunu da indirelim. Arkadaşlar kurulumlar bu şekilde. Ee, çok da kompleks bir yapısı yok ama, ama tabii ki kurulumlarda o yol ekleme vesaire noktalarını biliyor olmanız lazım. Eğer bilmiyorsanız zaten Java'yı çalıştırdığınızda sıkıntılar çıkacaktır. Kafanızı bir güzel karıştıracaktır arkadaşlar. O yüzden olabildiğince e, uyum sağlamaya çalışın. Zaten e, videoları düzenli bir şekilde sonuna kadar izlerseniz e, çok ilerleyen süreçte problemler de yaşamazsınız. Güzel bir şekilde öğrenirsiniz Java'yı arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Umarım anlaşılır olmuşumdur. Kurulumlarda umarım bir hata almıyorsunuzdur. Al, alıyorsanız da zaten yazın. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Şu ana kadar zaten gördünüz. Ee, YouTube'da olunca işler biraz daha kolay oluyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.